Evet arkadaşlar, kanalıma ve benim dünyama hoş geldiniz. Bugünün videosunda Survivor iki bin yirmi iki genel yarışma değerlendirme videosu bugünkü video. Ee, bunun e, hepsini yazdım böyle kağıtlara, isimlerini tek tek. Hangisi kazanır, hangisi genel yarışmada daha ilerler ve şampiyon olma adayımı söylemeyeceğim ama e, hangisinin daha e, fiziksel olarak iyi olduğu, genel olarak hepsini takip ediyorum ve on sene on senedir falan izliyorum Survivor'ı. Uzun zamandır izliyorum ve hepsini şu anki hallerini de biliyorum yani az çok. Çünkü takip ediyorum hala yine Instagram'dan takip ettiğim birçok Berkan falan mesela hepsini takip ediyorum. Neyse. Şimdi videoya geçelim o zaman. İlk Ogeday'la başlayalım. Ogeday o sene mükemmel bir, sonradan açılmasına rağmen mükemmel bir performans sergilemişti ve şu anki fiziki durumunu biliyorum, takip ediyorum. İnanılmaz iyi fiziki durum var ve en büyük adaylardan birisi ve gerçekten kök söktürecek birisi. Fa-, favorilerimden biri. Yani kesin şampiyon olur demiyorum ama fa-, favorilerimden biri. Fiziki durumu çok iyi. Hatta en iyisi diyebilirim şu an izlediklerimden, yani gördüklerimden. Fizik durumu çok iyi. Atletik zaten kürekçi. Atletik durumu da çok iyi. Favorilerimden birisi. En başlarında gelen hatta. Gökhan Keser var. Gökhan Keser Turabi'nin sezonunda onu da çok izlemiştim. Ee, yine şu anki halinin fiziksel durumunu yine biliyorum. Yine fiziği iyi, spor falan yapıyor. Ama yine şans olduğunu yine düşünüyorum. Yine ilerler. Ama şampiyon adaylarından birisi olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Anıl var. Anıl Berkbaki. Mükemmel fizik. Yine şu an yine fiziği çok iyi. Hızı falan çok iyiydi. Benim beğendiğim en, en beğendiğim yarışmacı genel tarihte Hilmi Cem'dir. E, Hilmi Cem'in hızı da Hilmi Cem bile geçtiği zamanları hatırlıyorum önceki senelerde. Anıl en favorilerimden birisi. Yine çok başarılı olacağını düşünüyorum ve şu anki fizik durumu yine çok iyi bunun da. E, Hikmet. E, Hikmet. E, şu anki fiziki durumunu gördüm Hikmet'in. Ben abi demiyorum bu sakın abiye veya vesaire gibi. Sadece isim. Bu değerlendirme videosu olduğu için saygı belirtisi falan değildir. Kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Devam ediyoruz videomuza. Hikmet. Hikmet genel olarak iyi bir yarışmacı. Ama fiziki durumu şu an gördüğüm kadarıyla hazır değil. O zaman hazır mıydı derseniz biraz güreş, atletizm altyapısı olduğu için e, hazır da değildi. O zaman da iyi değildi fiziği ama inanılmaz performansı vardı. O sene zaten kesinlikle yine şampiyon olacağını düşünmüyordum Hikmet'in. Ki olamazdı bence yine. E, sevenler fazla değil. Ama Hikmet'in performansı inanılmaz iyiydi o sene. Bu seneki diş görünüşüne bakarak sadece performansın iyi olacağını o kadar düşünmüyorum. Bir de sakatlık korkusu var tabii diye düşünüyorum. Ama yine Hikmet en efsane yarışmacılarından biriydi ve yine iyi performans sergilediğini düşünüyorum. Ama finale kadar gidebileceğini düşünmüyorum açıkçası. Ardahan.
Ardahan inanılmaz sempatik bir yarışmacı. Galatasaraylı, ben de Trabzonsporluyum, fanatik. Ardahan çok e, Galatasaray fanatik. Performansını idare, idare eder olacağını düşünüyorum ama kesinlikle favorilerimden değil ve ilerleye, ilerleyemeyeceğini düşünüyorum açıkçası söylemek gerekirse. Berkan. Berkan şu anki fiziki durumunu biliyorum ve sürekli spor yapan birisi ve sadece vücut geliştirme değil genel atletizme dayanan e, sporlar yapıyor. Yani böyle genel bir sporcu diyebiliriz. Favorilerimden birisi, hatta bayağı favorilerimden birisi ama kesinlikle şampiyonluk adayım değil bu da. İyi ilerleyebilir ama şampiyon olacağını düşünmüyorum bunun da. Yasin var. Yasin'in de işte yine aynı şekil ilerleyebileceğini kesinlikle düşünmüyorum bunun da. E, belli bir seviyeye kadar gelir çünkü Yasin'in kapasitesi, kapasitesini de biliyorum. Çok aşırı kilo vermişti mesela. yetmiş kilo falan yani yirmi kilo falan mı vermiş? on sekiz, on yedi o ara vermişti. Ama yine performansı iyi değildi o kadar. Bu sene yine iyi olacağını düşünmüyorum. Yine eğleneceğini düşünüyorum. Gizem. Gizem de o zaman o dönem Semih'le beraberdi ve performansı performansına dair pek bir, bir şeyim yok aslında aklıma kalan. Yine izlemiştim o sene, çok Serkay falan vardı. Yine izlediğim seneydi çok. Ama performansına dair pek bir şey aklıma gelmiyor. O yüzden favorilerim arasında kesinlikle değil kızlardan. Berra var ya, Berra da e, Saray'la yaşadığı olaylardı herhalde. Onun mu? Onun değildi bu Berra. Bu bunun bunun da pek başarılı olacağını düşünmüyorum açıkçası. Evet, Sude. Sude'yi şu an Instagram'da takip ediyorum. E, fiziki durumu inanılmaz iyi. Önceki senelere göre çok çok iyi. Yağ oranı inanılmaz düşük. Ve atletizmi yüksek bir isim. O zaman performansı yine iyiydi. O kadar dedim ama yine iyiydi. Şu an yine favorilerin bir favorilerin başında olduğunu düşünüyorum. Ama en favorim tabii ki değil bu da. Ama ilerleyeceğini düşünüyorum kesinlikle. Yani son bir iki ay kala en elenirse yine o zaman elenir. Yani dört beş ay yine orada diye düşünüyorum. Seda. Seda Ocak. En favorilerimden birisi. <laughs> Ama, ama kardeşi orada Sema. Bilmiyorum, Seda iyi yarışmacı. Ama bunun da çok ilerleyeceğini düşünüyorum. Hatta e, finalist zaten kendi önceki dönemde. Çok ilerleyeceğini düşünüyorum. Hatta Sema'dan bile başarılı olabileceğini düşünüyorum. Ama Sema'nın hızı biraz hızı daha iyi ama Seda'nın atışları da daha iyiydi. Çok merakla bekliyorum ikisinin yarışını. Evrim. Evrim'in şu anki fiziksel durumu önce görmüştüm. Ve biraz kilosu var. Ama şu anki fizik durumu bir yine koşu videosunu görmüştüm. Şu anki fizik durumu yine idare, idare eder. Ee, Survivor için yeterli mi? Belki genel için yeterli ama kesinlikle All Star için yeterli olduğunu düşünmüyorum. Bunun nedeni kesinlikle eleştirme falan değil. Sadece fiziksel durumu iyi açısından diyorum bunu. Ondan önceki sene de yine kilolu gitmişti. Bu sene öyle bir şey yaparsa eğer öyle bir hata kesinlikle bunu affetmezler. Çünkü bu çok iyi kızlar var gerçekten. En iyiler var yani burada. Kesinlikle eğleneceğim bu. Bir buçuk ay, bir, max bir buçuk iki ay görebileceğini düşünüyorum Evrim'in de. Nisa var. Nisa Bu Survivor'da gerçek bir savaşçı olursa eğer başarılı olacağını düşünüyorum. Ama yine öyle şey biraz daha nasıl diyeyim, memnuniyetsizlik varsa, yine küçük şeyleri büyütürse ve kendini psikolojik olarak bir zorluğa sokarsa kesinlikle bunun da başarılı olacağını düşünmüyorum. Genelde de şampiyonluk adayım değil zaten. Ama yine ilerleyeceğini düşünüyorum son bir iki ay kalana kadar Nisan'ın da. Çünkü Nisan'da iyi yarışmacıydı ama şampiyonluk adayı olduğunu düşünmüyorum. Kızlarda da yani genel erkek kızlarda da kızlarda da en iyi olacağını düşünmüyorum. En iyi dört beş, üç dördüncü falan diyebilirim ama. Adem, evet gelelim öbür takıma. Adem. Adem e, yine o sene Adem'in şampiyon olduğu sene All Star'da. O seneyi de çok iyi takip etmiştim ve Ogeday'la şampiyon finalde kaybettiği seneyi de çok iyi takip etmiştim. Adem Ogeday zamanında bence kesinlikle Ogeday yüzde yüz hak ederek aldı şampiyonluğu zaten. Ogeday inanılmaz iyiydi performans o senede. Ama Adem kendini inanılmaz geliştirmişti. Hız konusunda, atış konusunda All Star'da özellikle ve Hilmi Cem gibi bir insan. Hilmi Cem de aynı zaten hemen hemen. Benim yine favorim Hilmi Cem'di o sene. Ama Hilmi Cem biraz daha genel olarak Survivor e, nasıl diyeyim böyle Acun abinin dediği gibi zaten uyu, uyuma şartlarına biraz fazla uyum sağladığı için o yüzden pek Hilmi Cem değildi ama Hilmi Cem benim gelmiş geçmiş en iyi yarışmacı adayım. Adem o sene o sene de çok hak etti Adem. E, performans olarak, genel olarak, Turabi'yle yaşadığı şeyler olarak ve sürekli e, yüz, e, göz önündeydi sürekli. Sürekli reyting getiren bir isim Adem. O yüzden ben biraz daha ön- önde olduğunu düşünüyorum. Şu, bu sene yine bir sakatlığı var. E, ameliyatla ilgili bir şeyler yazmıştı. Storiesini gördüm en son attığı. Ama yine Adem'in de favorilerin en başlarında olduğunu düşünüyorum. Hatta en ilk üçün içinde olduğunu düşünüyorum. Adem'in de. Bakalım inşallah sakatlığı sıkıntı çıkarmaz ve gider ve yine eski Adem'i izletir bize. Çok keyifli bir yarışmacı ve inanılmaz merak ettiğim isimler var. iki iki e, gruplarda kim ne yapar, nasıl karşılık verir, kim kimle anlaşır gibi. İnşallah gider Adem ve yine en iyisi olmaya çalışır. İnşallah geçmiş olsun buradan da diyelim Adem abiye. İnşallah gider Survivor'a dediğim gibi. Evet geçelim Atakan, Avatar Atakan. İnanılmaz yakışıklı bir oğlu var gerçekten de. Bayılıyorum aslana. Halen yine takip ediyorum zaten. Serap ablayı da Atakan abiyi de. At- Gelelim Atakan abi Survivor, Survivor macerası. İlk sene gittiği sene inanılmaz iyiydi. İnanılmaz iyiydi ve sonlara doğru biraz bocalasa da Serkay o ara biraz da öne, öne geçmiş gibiydi ama dominant götüren en baştan beri genel hatlarıyla ve yarışmacı hattıyla her zaman Atakan olmuştu. Şu an yine Atakan. Bunlar benim fikrim arkadaşlar. Sakın şey anlaşılmasın. Bu genel bir herkesin görüşü farklı olabilir ama Atakan o sene yine hak etmişti. Ve en başından beri dominant götüren kişiydi kendisi Atakan, Avatar Atakan.
İlk üçün içinde yine olacağını düşünüyorum Atakan'ın da. Şu an fiziki durumu bayağı iyi zaten, bundan bir önce falan yine dövüş, dövüş, dövüşmüştü. Yine o, o şeyi de yendi rakibini. Tebrik ederim buradan da. Ee, böyle Atakan yine çok başarılı olacağını düşünüyorum. Hatta final final adaylarından biri olduğunu düşünüyorum. Ama şu an fizik durumu eskisine göre biraz daha şey hazır değil gibi ama yine çok iyi fiziği. Ama eskisine göre biraz daha az. Ama yine çok başarılı olacağını düşünüyorum. Furkan'a geçelim. Furkan Kızılay. Furkan'ın hızı inanılmaz iyiydi. O sene zaten nasıl elendi, niye elendi onu bile anlamadım ben Furkan. Furkan Kızılay. Ee, bu sene yine hızlı da şey yapacağını düşünüyorum ama Furkan da genel olarak Survivor'ın tam anlamıyla e, genel koordinatlarını bilmediğini düşünüyorum açıkçası söylemek gerekirse. O zaman zaten o yüzden elenmiş. Çok erken elenmişti. Hak etmediği bir elemeydi. Ama elenmişti Furkan o zaman. Ee, hızı falan iyiydi. Performans da iyiydi. Ama genel hatlarıyla Survivor'a hakim olmak gerekiyor bence. O yüzden e, bu sene yine ilk ilk be ilk altı yedinin için yani sonlara doğru gider ama final adayı olacağını düşünmüyorum. Mert var. İnanılmaz yakışıklı, yakışıklı oyuncu yarışma oyuncu bir arkadaşımız, abimiz. Mert. Mert şu an fizik durumu, hatta yeni röportajını izledim. Bir gala gecesindeydi. Fiziki durumu gördüm, fizik durumu takip ediyorum onu da. Ee, bayağı iyi fiziki durumu var. Şu an eskisine nazaran bayağı baklava falan da çıkmış. Fizik durumu çok iyi. Çok başarılı olacağını düşünüyorum şu an. Aslında atışları falan iyiydi ama hızı biraz da yaşı var şimdi. kırk yaşlarında falan herhalde Mert abi. Bilmiyorum yani başarılı olabilir ama yine final adaylarından kesinlikle değil. Sercan. Sercan hızı falan müthişti. Performans da müthişti. Son anlarda e, inanılmaz atak yapmıştı. Hatta o toplu oylama olmasaydı kesinlikle Sercan'ın gideceğini düşünmüyordum ben. Sercan yine e, antrenman şu an evlilik falan evlendi falan. Biraz bilmiyorum yani yine ilerleyeceğini düşünüyorum ama final adaylarından kesinlikle bu da değil. <clears throat> Sercan abi de. Ama Sercan inan geçen seneki performans gösterirse inanılmaz iyi şeyler yapabileceğini düşünüyorum. E, real hayatta daha real hayatta nasıl diyeyim böyle olan olaylar yüzünden biraz daha fazla oy alacağını düşünüyorum açıkçası. Olan kişiler yüzünden ama detaya girmeyeceğim. Ben yarışma yarışma hakkında konuşacağım sadece. Sercan yine başarılı olacağını düşünüyorum Sercan'ın da. Ama bakalım yani o da final adaylarından değil ama yine sonlarda yani böyle bir ay kala falan ele, elenir diye düşünüyorum. Bir iki hafta kala, bir ay kala yani o sonlara kadar gider diye düşünüyorum. Ondan önceki seneki performans sergilerse. Ama şampiyonluk adayım değil tabii ki burada. Barış. Barış'ı e, atışlar falan iyiydi ama çok uzun boylu ve Survivor'ın genel hatlarıyla ben böyle benim boylarımda bir seksen benim boyum. bir seksen boylar, boylarında bir seksen beş en fazla. Atik daha hızlı. Hilmi Cem tarzı. Hilmi Cem benimle aynı boyda. Hilmi Cem mükemmel bir yarışmacı. Tur abi. Tur abinin de boyu bir seksen falan bir yetmiş sekiz.
Bu yarışmalarda, yarışmacılar benim daha çok hoşuma gidiyor genel olarak. Ama Barış'ın performansı inanılmaz iyiydi. Atışları çok iyiydi. Hızı da beklediğimin çok çok üstündeydi. Ama şu anki fiziki durumu ne? Hiçbir bilgim yok. Bilgim var aslında. Biraz fizik durumu yine iyi ama bilmiyorum yani bu sene final adaylarından biri değil. İnşallah yanıltır beni, iyi yerlere gelir. Batuhan. Ee, bu senenin yarışmacısı Batuhan. Yeni bu senenin. Ee, Batuhan'ın genel hatlarıyla o, o sene de yüzmesi çok iyiydi. Onu hiç unutmam. Gerçekten çok iyi yüzüyor. Ama başarılı olacağını düşünmüyorum açıkça söylemek gerekirse bunun da. Yani başarılı olacak ne açıdan şampiyon olabileceğini düşünmüyorum. Ama yine ilerleyeceğini düşünüyorum bunun da. Ee, bakalım inşallah hayırlısı olur hakkında. İnşallah istediği şeyler olur. Ama final adaylarından biri değil. Aycan var. Aycan inanılmaz başarılıydı o sene. Ama sonradan o haber gelmişti kız arkadaşından. Bir şeyler olmuştu. Performans biraz düşmüştü. Ondan sonra psikolojik bir şeylere girmişti. Yani tam detaylı bilmiyorum. Herhalde eski sevgilisiyle alakalı şeyler. Performans çok iyiydi. Şu an biraz kilosu var. Ama bilmiyorum yani Aycan sporcu, futbolcu zaten. Ee, yine çok başarılı olacağını düşünüyorum. Ama final adaylarından bu da kesinlikle değil. Arkadaşlar final adaylarım dediğim şu, erkeklerde ayrı, kadınlarda ayrı. Genel hatlarımız ilk iki kadın olmayabilir ve erkek olmayabilir ilk iki. Ama yani Aycan onlar için olduğunu da düşünmüyorum. Yani en en iyi üç dört olur diye düşünüyorum kadınlarda. Evet, Elif'e gelelim. Elif inanılmaz hızlıydı. Atışları yine fena değildi Elif'in ama Elif genel hatlarıyla e, nasıl diyeyim böyle karakteri iyi. Hatta bunu kendi de açıklamış ama böyle genel hatlarıyla Survivor'ın dedim ki ben koordinatlarını bilmeyen bir isim olduğunu düşünüyorum açıkça söylemek gerekirse. Ama Elif'in de performans falan çok iyiydi. Yine ilerleyeceğini düşünüyorum ama kesinlikle şampiyon adaylarından biri değil. Merve. Merve bence All Star'da kalan hesabı kapatmaya geliyor. Benim fikrim bu. Ama e, ilk Nagihan'la final kaldığı seneki gibi yarışabileceğini düşünmüyorum açıkça söylemek gerekirse. Çünkü e, çok güzel bir çocuğu var. Allah bağışlasın. E, ondan sonra yani o çocuktan sonra evlendi işte o şeyler falan konsantre olamamış zaten düğün yüzünden. Önceki All Star'a. Bilmiyorum. <clears throat> İnşallah başarılı olur ama bunu da kesinlikle kalacağını düşünmüyorum finale kadar. Nagihan var. Benim favori yarışmacılarımdan. Gerçekten Nagihan şu anki fiziki durum inanılmaz iyi. Ya six pack'ler, karın kaslar, kollar, omuzlar. Nasıl bir kadın anlayamıyorum. Gerçekten Nagihan inanılmaz iyi. Bir adele var. <clears throat> Adele var kadında gerçekten mükemmel. Karın kas tişörtten belli oluyor. İnanılmaz bir güçlü kadın. Gerçekten de inanılmaz performansı vardı. En beğendiğim sene ilk senesiydi. İlk sene çok iyi yarışmıştı. Atakan'ın olduğu sene yani ilk geldiği sene söylüyorum. O zaman çok hızlıydı. Şu an atışlar çok iyi ama biraz yavaş gibi sanki. Ama favori yarışmacılarımdan kesinlikle şampiyon olacağını düşündüğüm adaylardan birisi Nagihan. Fizik durumu çok iyi. Sakatlık falan olmazsa ilerleyebileceğini düşünüyorum ama bakalım inşallah hayırlısı olur hakkında. Şampiyon adaylarımdan birisi bu kadınlarda.
Sema. Sema'ya gelelim. Sema'yı sürekli takip ediyorum. Ee, Instagram'dan da iyi şeyler paylaşıyor. E, Sema'nın fiziksel durumu şu an çok iyi. E, takip ediyorum onu da bayağıdır. E, fiziksel durumu çok iyi ama şu an bir e, bileğinde bir sıkıntı var. Sağ bileğinde, sol şu tam e, adrenalin altın, altında olması sıkıntısı. E, bir ilaç falan kullanıyordu. Detay bilmiyorum ama şu anki fiziki durumu çok iyi ve hızı en beğendiğim yarışmacı. Gelmiş geçmiş kadınlarda söylüyorum. Nagihan ilk sene sadece. Nagihan ilk senesi çok iyiydi ama ondan sonra biraz daha estetik falan yaptırmıştı. Botoks falan. Nagihan o yüzden biraz daha aç kaldığını düşünüyorum açıkçası <laughs> söylemek gerekirse ama Sema inanılmaz hızlıydı. O sene de çok hızlıydı ama Nagihan atışları çok iyiydi. O yüzden e, Nagihan biraz da öndeydi o sene. Ve Sema'nın yanlış taktiğiydi benim fikrim. E, Sema biraz Nagihan dışladılar. O sene gerçekten çok dışlamışlar Nagihan'ı ve Nagihan'ı gerçekten kötü yarışmacı yapmışlar. Kesinlikle Nagihan gelmiş geçmiş en iyi, en başarılı kadın yarışmacı olduğunu düşünüyorum ben de. Survivor genelinde Nagihan'ın. Merve de dahil. Ama Nagihan çok iyi performansı var. Yine bu sene favoriler arasında olduğunu düşünüyorum. E, Sema yine final final adayımdan biri. İlk üç adayımdan biri Sema'da. Biri Nagihan, biri Sema, biri de Seda zaten kardeşi. Ee, yine düşünüyorum Sema'nın da başarılı olacağını, hatta en başarılılardan biri olacağını düşünüyorum ama bilmiyorum yani şampiyon olabileceğini kesin düşünmüyorum ama ilk üçte kadın adaylarımdan birisi. Gelelim Birsen'e. Birsen'in fiziksel durum inanılmaz iyi. Şu an yine aktif şekilde takip ediyorum. Çok iyi videolar atıyor. Spor videolar falan. Kalça falan egzersizleri yapıyorum ben de. Ee, Birsen'in e, fiziksel durumu çok iyiydi. Yani bundan önceki seneydi herhalde. Şeye katılmıştı. Acun abinin yine düzenlediği Exxen'de bir, bir programa katılmıştı. O programda fiziksel, fiziksel durum iyi olmasına rağmen performans pek gösterememişti. Bu yüzden Birsen'in biraz daha Birsen'in biraz daha negatif yaklaşıyorum bu konuda. Yani ilk üç adayım değil. Ama per, fiziksel durumu inanılmaz iyi. Bilmiyorum, ilk, ilk geldiği sene iyi, pek iyi değildi şey performansı. Ama Birsen'in e, şeyi de fiziksel durumda iyi değildi ilk geldiği sene. Bu sene çok iyi olduğunu düşünüyorum fiziksel durum ama yine başarılı olacağını düşünmüyorum. Böyle arkadaşlar, şimdi favorilerimi söyleyeyim ya kadınlarda ve erkeklerde. Ogeday. Birinci favorim kesinlikle Ogeday. Adem ve Atakan. Bakalım bir tane. Ama bu olmaz. İlk, ilk beşi yapayım erkeklerde. Erkekler çok iyi. Ogeday, Adem, Atakan. Anıl'ı da ekliyorum. Anıl da çok iyi. Mükemmel bir yarışmacı. Gerçekten çok seviyorum onu da, inanılmaz iyi. Atakan, bir de Hikmet, Hikmet'i ekleyeceğim ama Hikmet sakatlığı beni çok tedirgin diye fiziksel durum iyi olmadığını düşünüyorum şu an. Biraz yani iyi de değil de biraz şey gibi. Yarın yüksek gibi ama Hikmet de çok iyi performansa gireceğini düşünüyorum. İlk beşim benim bunlar arkadaşlar. Biraz sayayım erkekte. Ogeday, Anıl, Hikmet, Adem ve Atakan. İlk beş aday. Gelelim kadınlara. Kadınlarda üç aday çıkaracağım. İlk üç aday. E, bunlardan kesinlikle yani tutacağını düşünüyorum. Seda. Seda Ocak.
E, A, e, Seda Ocak, Sema ve Nagihan. Bunlar ikisi kardeş zaten, Seda Sema ikizler. İkisi de çok şey. Biraz Seda abla biraz sert ama olsun. <laughs> E, Nagihan, Seda, e, Sema. Bunlar üçüsü olacağını düşünüyorum. İlk üç. Nisan'ın bu adayı zorlayacağını, Nisan'ın Sude'nin performansı göre zorlayacağını düşünüyorum. Başkalarını da zorlayabileceğini, yani genel hatlarla olacaklarını düşünüyorum ama benim adaylarım bunlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu genel Survivor değerlendirme videosuydu. İşte genel yarışmacıların şu anki fiziki durumları ben e, bayağıdır izliyorum. on senedir falan Survivor'ı. Şu an hala yine takip ettiğim birçok isim var. Şu an gidenleri de dahil. Birçok isim var. E, nasıl olacak bilmiyorum ama mükemmel bir yarışmacı olarak gelmiş geçmiş en iyi All-Star bence. Hilmi Cem'in problem olmamasına rağmen Hilmi Cem'in kesinlikle olmasını isterdim. O da filmde oynadı ama Hilmi Cem çok iyiydi. Şu anki kadro inanılmaz iyi. Çok merak ediyorum gerçekten de. Özellikle Adem Atakan, e, Atakan Ogeday. Bunlar röportaj yapan insanlar nasıl tepki verecekler birbirlerine, Barış, Adem. Bu şekilde çok genel anlamıyla çok merak ettiğim bir Survivor olacak. Ve şu an zaten üniversitedeyim. Ders çalışma olayı falan yok. O yüzden çok rahat izleyebileceğim telefondan. Telefondan, işte televizyon olmasa da öğreneceğim ama telefondan izleyeceğim. Genel yorumlarla, genel yorumlar bulunacağım. Yani genel videolar çekeceğim bununla ilgili başladıktan sonra ama bunu yükleyeceğim hemen bir gün. Bir gün değil, yarın yüklerim bunu. Yarın yükleyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Bu genel bir Survivor değerlendirme videosuydu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Yorumlarınız çok değerli benim için. Yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.